Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta Sahne X-Large özel bülteniyle karşınızdayız. Girişimci ile yatırımcının bir araya geldiği en büyük etkinlik olan BTM Sahne X-Large 15 Aralık'ta online olarak gerçekleşti. Pandemi nedeniyle sanal ortamda yapılan etkinlik alanında bir ilk oldu. BTM'yi katılımcıların evlerine getiren bu etkinlik ile katılımcılar hem sahnedeki sunumları izleme hem de BTM'de stand açan 16 girişim hakkında bilgi alma fırsatı buldu. BTM Fulya yerleşkesinin 3 boyutlu modellenerek sanal ortama taşındığı Sahne X-Large'dan açılış konuşmalarını İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç ve BTM Direktörü İbrahim Elbaşı yaptı. Etkinliğin sunumunu teknoloji yazarı Ahmet Canşit gerçekleştirirken e-spor girişimciliği ile ilgili panele Sinan Güler, Kaan Kural ve Engin Sever katıldı. Etkinlikte yer alan Serdar Kuzuloğlu da dijitalleşen dünyada korona günlükleri başlıklı bir sunum yaptı. Büyük ilgiyle gerçekleşen etkinliği aynı anda 2305 kişi canlı olarak izledi. Etkinliği kaçıranlar için Sahne X-Large videomuzu çok yakında YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.